Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizin için ve tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Yine böyle ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak güzel bir fal olacak. Sevgili Başak Burcu dostlarım, umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır diyorum. Güzel dileklerinizi tutabilirsiniz, beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Şöyle kahve falı açılımımızla başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Elinizden çıkan bir para var. Bununla ilgili biraz düşünüyorsunuz. Hani bu belki de bir pişmanlık duyuyorsunuz. Elinizden bir para çıktı. Belki bir para verdiniz. Belki birine borç verdiniz. Yani her şey olabilir. Bu para bana dönecek mi diyorsanız dönecek. 7 zamanı var, merak etmeyin. 7 gün, 7 hafta, 7 ay da olabilir ama elinizden çıkan size dönecek diyor. Evet dostlar, şöyle bakalım fincanımıza. Şimdi yani sizi düşündükçe huzur bulan birisi var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yalnız ne hikmetse yanınıza yaklaşamıyor. Ama düşünüyor, düşündükçe huzur buluyor. Hani gözlerini kapatıyor, sizi hayal ediyor. Böyle birisini gördüm. Uzak duruyor ama sizden. Sivri bir çenesi var bu kişinin arkadaşlar. Şey de olabilir, böyle sivri çenesi hani fiziksel görüntü de olabilir. Onun biraz böyle sivri dilli olduğunu da gösterebilir yani. Ona da işaret edebilir. Şimdi sevgili dostlarım, peki bu böyle sizi düşünen, hayal eden, bu kadar üzerinizde böyle düşünen, odaklanan kişi iletişim kurar mı? Kuracak. Yalnız zaman var. Zaman bekliyor. Biraz var vakti arkadaşlar. En az birkaç ay var diyebilirim. Bir anahtar üzerine göz düşmüş yani resmen göz değmiş, nazar değmiş. Bir şey alacakmışsınız, alamamışsınız. Ya da yarım kalmış ya da istediğiniz gibi olmamış mı arkadaşlar? Böyle kilolu mu diyeyim, balık etli mi bir bayanın özellikle nazarının düştüğü, arkada uzun boylu da bir adam var. Böyle direkt engel olunmuş da olabilir tabii ki. Sade nazar olmayabilir ama bir anahtar alım satım konusuyla ilgili birileri bir şeylere engel olmuş. Şimdi ama bu konuda siz tekrar böyle, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biraz ah etmişsiniz ama hani şunu da biliyorsunuz. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz. Bunu da biliyorsunuz. Sizin yeni yeni fırsatlarınız da olacak. Merak etmeyin önünüzde. Daha böyle alacağınız şeyler inşallah var. Böyle önümüzdeki süreçlerde daha güzel, daha iyisi oluyor hayatınızda, merak etmeyin.
Biraz böyle ayaklarınızı yere basan hayaller kuruyorsunuz, kurmak istiyorsunuz. Gerçekleri gören Başak Burcu arkadaşlarım var. Yani gerçeklerle yüzleşiyorum, gerçekleri görüyorum artık. Demek ki böyleymiş, demek ki bu da böyle bir insanmış filan diyorsunuz. Zaten bu 1-2 yıldır bu aydınlanmayı yaşıyor Başaklar. Yani gerçekten ama şoklanıyorsunuz, onu da söyleyeyim. En yakınlarınızdan, yani en yakınlarınızdan bile bazı şeyleri yeni yeni görüyorsunuz arkadaşlar ve şoklar içerisinde kalıyorsunuz. Şimdi işlerinizle alakalı böyle bir kalabalık var. Bu kalabalık sizin zihninizin içindeki kalabalık da olabilir. Çevreniz, etrafınızdaki kalabalık da olabilir. Şunu unutmayın dostlarım, her şey sizin elinizde. Şöyle 1-2 ay bir sabredeceksiniz. Ondan sonra işlerinizle alakalı yepyeni adımlar atacaksınız. Biraz daha sabır. Evet, şöyle bir kışı atlatmak, belki de ondan sonra hani düşünüyor olabilirsiniz. İşlerinizle ilgili daha güzel böyle açılmalar, ferahlamalar olacak. Biri gitmiş, diyor ki peşimden gelsin, beni arasın, sorsun. Hani o gitmiş sizi böyle ardından bekliyor. Sizin de hiç aramaya sormaya falan da niyetiniz yok. Yani onun da beklediğini görüyorum. Sizin aranızda bu giden kişi böyle biraz küsmüş, tavır yapmış gibi gördüm. R gördüm isminde, soy isminde, İ ya da I olabilir bir de. Onu nasıl barıştıracak birisi var arkadaşlar. Böyle bu küslük o şekilde bitecek görünüyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım. Evet. Şimdi ben özellikle maddi konularla alakalı gündemi olan sevgili Başak Burcu dostlarım için şunu söylemek istiyorum. Birileri bazı şeylerin önüne geçmeye çalışsa da elinize geçen, yani nasibiniz, kısmetiniz olan sizin elinize geçiyor, öyle söyleyeyim. Üçlü vakitlerde elinize bir toplu para geçebilir arkadaşlar. Hak ettiğiniz bir şey alabilirsiniz. Hak edişiniz vardır. Yani o sizin kazandığınız bir şeydir. Hak ettiğiniz bir şeydir. Ya da işte bir mirastır, size düşen bir şeydir. Ama gördüğüm kadarıyla elinize geçiyor sevgili dostlarım. Ve elinize geçtiğinde böyle yapacağınız birçok şey var. Atacağınız birçok adım var. Onları da gerçekleştireceksiniz. Tek tek planladığınız şeyleri hayata geçireceksiniz. Evet sevgili Başak Burcu'm. Arkadaşlar çok zorluklarla, yani gerçekten çok uğraşarak Bir başarıya doğru ilerliyorsunuz. Az kaldı. Bu süreçte vazgeçmeyin. Lütfen vazgeçmeyin sevgili Başak Burcu. Ya bir sınav kazanacaksınız, ya bir işe başlayacaksınız, ya başka bir şey, yani emek verdiğiniz bir konu. Ama gerçekten bu konuda çok çabalamışsınız. Lütfen vazgeçmeyin. Her şey oluyor, güzelleşiyor. Yakındır zaten değişimleri hissedeceksiniz hayatınızda. Evet, şöyle kartlarımı karıştırıyorum sevgili Başak Burcu dostlarım. Şöyle yapalım. İş ve aşk alanlarınız olarak ayrı ayrı bakacağım. Daha doğrusu iş, kariyer, eğitim ve maddi alanlarınızla ilgili bir bakalım. Sonra da aşkla ilgili bakalım. Şöyle kartlarımı seçerek başlıyorum. Bakalım iş hayatınız, eğitim hayatınız, kariyer hayatınız, maddi konularınızla ilgili neler oluyor hayatınızda sevgili Başaklar. Şimdi böyle yeni yeni fırsatlar var önünüzde arkadaşlar. Yalnız sizin, ben az önce fincanda da gördüm, dedim ki çok emek verdiğiniz bir şey var. Hani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bu saatten sonra çok da vazgeçmemek daha iyi olur. Hani farklı fırsatlar var, acaba onları mı değerlendirsem, acaba farklı yollar mı denesem gibi düşünceleriniz olursa buna çok gerek yok diyor aslında. Şöyle devam ettiğimde özellikle maddi konularla ilgili çok acele etmemeniz lazım. Yapacağınız şeylerle ilgili. Kararsızlıklarınız var. Alım satım konularıyla ilgili ya da işte borçların ödenmesiyle ilgili olabilir. Ya da bir örnek veriyorum, kredi çekmeyi düşünüyorsunuz. Yani acele etmemek gerekiyor arkadaşlar. Maddi konularda çok büyük yapacağınız şeyler, yatırımlarla ilgili ya da çok büyük ödemelerle ilgili biraz beklemek gerekiyor açıkçası. Hatta 9 vakit bekle diyor. Bu 9 hafta da olabilir, 9 ay da olabilir. Siz kendi hayatınızla uyumlandırabilirsiniz dostlarım bunu. Ama çok güzel bir kutlamanız var. Bakın burada. Hatta şöyle söyleyeyim. Tam böyle bir şeyler bitti derken, tam böyle sonlandı derken görüyorsunuz. Burada hemen bir kutlama haberi alıyorsunuz. Yani birileri kıskançlık yapıyor sizinle alakalı. Aa, bitti, tükendi, işte bak şimdi ne olacak, vah vah tüh tüh derken birden siz onlara güzel haberi veriyorsunuz arkadaşlar. Ha, seviniyorlar mı, üzülüyorlar mı, orası biraz tartışılır. Dost var, düşman var etrafınızda, siz de biliyorsunuz zaten. Şimdi şöyle bakalım dostlarım. Kartlarımızı alalım ve aşk alanlarımızla ilgili bakalım. Tabii ki şu an aklınızda bir kişi varsa onunla ilgili ya da evliyseniz ya da ilişkiniz varsa onunla ilgili uyumlandırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım, kartlarımı seçiyorum.
Ya ben öncelikle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aşkla ilgili bakıyoruz da çok bencil bir insan çıktı. Yani bunu söylemek istiyorum. Kendini düşünen bir insan çıktı. Sadece kendini düşünerek hareket ediyor bu insan ya da hareket etmiş. Yani ayrıldınız veya bakın burada bir mahkeme kartı var. Belki boşandınız, belki ayrıldınız. Ama şunu söyleyeyim, ne yaşanırsa yaşanmış olsun aranızda. Yani bu kişinin büyük pişmanlıkları da var, bilginiz olsun. Kararlı bir şekilde dönüşü gelişi de var. Yalnız bir insandan çok etkilenecek yani size dönerken. Bu kişisi adım atarken birisinden çok yani birisinden etkilenecek derken şunu demek istiyorum. Size adım atması adına birisi ona söyleyecek sürekli. Bak hani yanlış yapıyorsun, işte git bir konuş filan, arkadaşıdır, ailesinden biridir. Bayağı böyle bir etkisi olacak. Olgun bir insanın, yaş olarak değilse de tavır olarak, tarz olarak olgun bir insanın etkisi olacak. Sizin şu an niyetinizdeki olan kişiyle ya küslüğünüz var, ya ayrılığınız var, ya da ondan bir beklentiniz var. O da olabilir. Ama bu oluyor. Kararlı görüyorum. Kararlı bir şekilde geliyor da bir şeylerin zamanını kolluyor gibi, bekliyor gibi. Bir de sizin böyle tepkilerinizden birazcık çekiniyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani oraya da biraz dikkat etmek gerekiyor belki de. Bunu da bir uyarı niteliğinde aslında kartlar göstermiş. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz sevgili dostlar. Desteklerinizi bekliyorum her zamanki gibi. Yanımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Hiç beni yalnız bırakmayan sevgili ailem. Evet, ayrıca Instagram hesabım Yıldız ile FaL_Name. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.